iPhone 13 hala en çok satan telefonların başında geliyor ve bunun en büyük sebebi... Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bana en çok sorulan telefonların başında iPhone 13 geliyor. Peki iPhone 13 hala alınır mı? Bunun hakkında konuşacağız. Bana destek vermek ve bu tarz objektif incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Şimdi fiyatlarla başlarsak iPhone 13'ün 128 GB'lık versiyonunu 36.000'e rahatlıkla bulabiliyoruz. Ama bu videoyu sonradan izliyorsanız iPhone 13'ün güncel linklerini açıklama ve yorumlara koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. İkinci el kısmında da 30.000 bandında temiz bir iPhone 13 bulabiliyoruz. Fiyatla ilgili değerlendirmeyi son bölümde yapacağım. Şimdi tasarımla başlayalım. iPhone 13 gerçekten ince, hafif ve şık bir telefon. Burada bir amiral gemisi olmasına rağmen tek elle kullanıma da oldukça uygun. Özellikle kırmızı rengi cihaza çok daha farklı bir hava katıyor ama biraz koyu bir renge sahip olduğunu da belirteyim. Yani tam bir kırmızı gibi değil. iPhone 14 bu noktada renk anlamında bence daha hoş. Elinize aldığınızda iPhone 13 çok net şekilde premium hissettiren ve oldukça dayanıklı bir yapıya sahip ama arka kapak çok fazla parmak izi tutuyor. Köşeli tasarımı da uzun süreler kullansak bile kesinlikle rahatsız etmiyor. Çentiğe baktığımızda daha küçülen bir çentikle karşı karşıyayız. Yani çerçevelerin ince tutulması da kullanırken güzel hissettiren detaylar arasında. Zaten bir süre sonra bu çentiği çok da fazla görmüyorsunuz. 6.1 inç XDR OLED Retina bir panelle gelirken ekranın renk doğruluğu, kontrast oranı ve doygunluğu tam bir amiral gemisi düzeyinde. Dokunmatik hassasiyeti, tepkisellik yönünde de çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. 60 Hz olması evet bir dezavantaj, fakat 120 Hz'den geçseniz bile aradaki farkı pek fazla hissettirmiyor. Yazılım ve ekran entegrasyonu gerçek anlamda yüksek seviyede. 1200 nit maksimum parlaklıkta bizi hiçbir ortamda görme zorluğu yaşatmıyor. Desteklediği teknolojilerde yok yok diyebilirim. Ekran olarak iPhone 14'ten de farksız konumda. Şu ana kadar kullandığım telefonlar arasında da en iyi panellerden birine sahip. Ve burada yonga setine bakarsak 5 nanometre A15 Bionic bizlerle birlikte. Performans anlamında bizi çok uzun yıllar idare edecek bir telefonla karşı karşıyayız. Geekbench 6'da iPhone 13 şu anda Android'in en tepesinde olan cihazlarla başa baş seviyede. Tek çekirdekte 2231, çoklu çekirdekte de 5093 almayı başarıyor.
2 yıllık bir cihaz olmasına rağmen muazzam bir performansa karşı karşıyayız. Arayüz deneyimi, çoklu uygulamalardaki hızı da kesinlikle müthiş seviyede. 4 GB RAM'in hem oyunlarda hem de diğer tüm işlerde rahatlıkla yettiğini söyleyebilirim. Buradan kameralara baktığımız zaman da uzun bir aradan sonra ilk kez kamera sensörlerinin büyüdüğünü görebiliyoruz. iPhone 13'ün ana kamerası 12 Pro Max ile birebir aynı. Sensör Shift OIS desteğiyle 12 megapiksellik çok iddialı bir kamera burada kullanılmış. Fakat ultra geniş açı bence hala yeterli seviyede değil. f2.4 diyafram bunun en büyük sebebi. Videolarda 4K 60 ve diğer tüm ayarlarda profesyonele çok yakın bir deneyim alıyoruz. iPhone 13 alıp içerik üretimi için de kesinlikle kullanabilirsiniz. Ön kamerada 12 megapiksel 4K 60 FPS desteğini görebiliyoruz. Genel kamera deneyimi fiyatını tam olarak hak ediyor. Kanaldaki pek çok incelemeyi de iPhone 13 ile çektiğimi belirteyim. Batarya kısmında da 3227 mAh batarya ve 20 Watt hızlı şarjla beraber geliyor. Tabii ki kutu içeriğinden herhangi bir adaptörün çıkmadığını söyleyeyim ve kablosuz şarj desteğimiz de var. Burada verilerden çok deneyimden bahsetmek istiyorum. iPhone 13 ile %80 ve 20 arasında bir kullanımda benim bir günümü fazlasıyla çıkartıyor. Akşam 9-10 gibi tekrardan şarja takabiliyorum. Genel olarak da 7-8 saatlik ekran sürelerini tam bir şarjla alabildiğimi belirteyim. Bu değerler en büyük rakibi olan S22 ile kıyasladığımda bayağı öne çıkmasını sağlıyor. Batarya anlamında hiçbir şekilde üzecek bir telefon değil. Hoparlörlerde oldukça kaliteli Dolby Atmos desteğini tabii ki burada görebiliyoruz. Boyutuna oranla ses yüksekliği de yeterli seviyede. Face ID'de hiçbir tekleme olmadan çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Suya ve toza karşı da üst düzey bir dayanıklılığın olduğunu belirteyim. Yazılım deneyimi aldığım günden bu yana yaptığım tüm güncellemelere rağmen hiçbir şekilde eksi tarafa gitmedi. Akıcılığından en ufak bir ödün vermediğini de belirtmem gerekiyor. Isınma konusunda da gerek oyun oynarken uzun süreler oyun oynadığımda veya 1-2 saat video çektiğimde dahi hafif bir şekilde ısındığını söyleyebilirim. Bu fiyat bandındaki çoğu rakibinden çok daha az ısınan ve az güç tüketen bir iPhone olmuş. Açıkçası şu ana kadar çıkan her anlamda bence en dengeli ve en mantıklı iPhone'lardan biri.
Dostlar, ekranı, kamerayı, performansı hepsini gördünüz. Açıkçası iPhone 13'ün bu kadar satmasının en önemli iki sebebi var. Bunlardan ilki kesinlikle kamerası. İkincisi de uzun ömürlü kullanım için mantıklı olması diyebilirim. Yani iOS 17'yi almış ve iOS 21'e kadar da güncellemeleri alacak bir telefondan bahsediyorum. Ve iPhone 14'te de güncelleme konusunda herhangi bir fark olmayacak. Yani güncelleme konusunda en az 4 yıl daha bir problem yaşamayacağız. Kameranın özellikle video kısmında Galaxy S23'ten gerek renk doğruluğu gerekse stabilizasyonda daha başarılı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kamerada birinci odağınız video performansı ise iPhone 13 halen bu fiyatlarda alabileceğiniz en iyi telefon. Fakat kamerada zoom ve telefoto lens yakın çekim sizin için önemli ise iPhone 13 yerine S24 çok daha mantıklı ve arayüzde, menüde, uygulamalardaki deneyim olarak da hız açısından herhangi bir kayıp, yavaşlama problemi yaşamadım. iPhone 13 halen bir amiral gemisi olduğunu çok rahatlıkla hissettiriyor. Tüm oyunlarda yüksek ayarlar 60 FPS stabil şekilde oynuyoruz. Batarya performansı genel olarak ortalamada 7-8 saat ekran süresi alabiliyoruz. Galaxy S23'ten batarya performansı daha iyi fakat bunun en büyük sebebi tabii ki de 60 Hz'lik ekran. Bu fiyatlarda ekranı 60 Hz olan tek telefon diyebilirim. Evet, arayüz akıcılığı, animasyonlar, geçiş efektleri ile 120 Hz bir cihazdan geçmiyorsanız 60 Hz'lik yenileme sizi rahatsız etmeyecektir. Ama 120 Hz bir cihazdan geçiyorsak özellikle ilk günlerde aradaki farkı hissediyoruz. Ama 2-3 gün sonra iPhone 13'ün ekranına alışıyoruz. Bu büyük bir eksi mi diyorsanız evet, kesinlikle büyük bir eksi. Çünkü bu fiyatlarda amiral gemisi bir telefonda artık 120 Hz mutlaka olmalı. iPhone 13'ün de zaten en büyük eksisi bu. Ama genel deneyimiyle değerlendirdiğimde ekran tazeleme hızını bir kenara bırakırsak kamera, batarya, malzeme kalitesi ve uzun ömürlü kullanım için iPhone 13 halen önerebileceğim rahatlıkla alınabilecek bir telefon diyebilirim. Açıkçası iPhone 13 alırsanız şu andan itibaren en az 4-5 yıl üst seviye performansını koruyacak. Son olarak da fiyatına oranla deneyimiyle bir not verecek olursam benden 7.5'u aldı. Peki sizce iPhone 13 mü yoksa güncel bir Android mi? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bana destek vermek, bu serinin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.